Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceliyoruz. Arkadaşlar bu arada yüz altmış yedi abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi altıncı yıl dönümüm P K X D'de. Arkadaşlar o kadar da bu ünlü oldu ki. Yani buraya bile geldi biliyorsun. <laughs> Sinirim bozuluyor. Neyse umurumda mısın? Hayır değil. Evet arkadaşlar şimdi çok güzel olmuş. Bakın şu ortada. Ama keşke gel şurada çekildiğimiz fotoğraflar gerçekten galerimiz yüklenseydi çok güzel ol-, olurdu. Arkadaşlar bu arada şimdi e, benim evimde aynısı bundan var. Şimdi o yüzden benim evime bakalım. Benim evimde bakalım. Çok tatlı değil mi? Ay dünyada en, gördüğüm en tatlı ev. Arkadaşlar bu arada benim evim geceleri parlıyor. Bakın şimdi. Bakın parlıyor. Bakın burasında bir tane tab havuzu var. Ben çok seviyorum. Yani arkadaşlar isterseniz bir yıl geçsin ben bu evi hiç değiştirmem. Ve evet. Arkadaşlar biz Mehmet'le şöyle bir şey yapmıştık. Bu orta kısım benim kreşim olacaktı. Yani Mehmet'le benim oğlum olarak yapacaktık. Ama müsait olamadığım için dün yapamadık. Ee, burası orta kısım benim kreşim. Sadece şu balon kısmı benim kreşim. Burası benim odam. Burası Mehmet'in odası. Ama Mehmet'le kreşçilik oynamadığımız zamanlar Mehmet'in odası. Burası da Mehmet'le kreşçilik oynamadığımız zamanlar Mehmet'in odası. Ee, çocuk, ben bir kreşçi olduğum için çocukları burada unuttuğum, uy-, uyutacağım için burada yatakları var. Mehmet'e ayrı bir yatağı, kendi yatağı var. Evet, sonra mutfak şöyle.
Bir gelişme olursa haber verirsin.
Şimdi üst kat. Burası salon. Birazcık boş yaptım çünkü koyacak bir eşyam yoktu. Burası da, burası da ortaokul. Böyle. Şimdi.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ama arkadaşlar ben hala dışarıdan, dışarıdaki kaydırakla nasıl e, kayacağımızı hala ama hala çözemedim. Burasından mı çıkacağız acaba?
Niye geldin abi?
Evet.
O olsun demek için.
Burası da benim için bir kaydırak anı.
İçimiz içimiz.
Ee, burası şöyle yapmışlar. Çok tatlı olmuş böyle. Ya da şu parkuru yapmam lazım.
Sana söylüyorum işte. O yapmadı. Kesinlikle yapmadı.
Evet hemen. Aa. Ay iki bin on dokuz yıllarını hatırladınız mı arkadaşlar? iki bin on dokuzda başladı.
Nereye gidiyorsun?
Bu arada ben iki, ben P K X D'yi iki bin yirmi yılında fark ettik Mehmet'le.
Hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim. Oğuz da suçsuz.
iki bin yirmi bir.
Ben uyumayacağım.
Buzdolabına bak.
Tamam.
iki bin yirmi iki.
Çok mutlu olacağım ben. Çok mutlu olacağım ben.
iki bin yirmi üç. Ay arkadaşlar ya. Çok güzel olmuş. Yani çok beğendim. iki bin on, iki bin on, iki bin on dört, iki bin yirmi beş. Evet.
Yok. Ayağım.
İlahi Leyla.
Şimdi arkadaşlar bir tane portal vardı. O portal nerede? Nerede o portal? Oraya gireceğim.
Estetik ameliyatı izin yok anlaşıldı.
Nerede şu portal?
Biraz zararlı istiyor.
O portalı bir türlü bulamadım ben.
Yapıyor.
Neyse. Çok güzel yapmışlar yani. Çok beğendim ben açıkçası güncellemeyi.
Suzan hiç gerek yok.
Yani çok tatlı yap. Aa!
Leyla ile beraber olduğunu ortaya çıkarsa olay bize kadar ondan korkuyorum.
Ne? Ama ya.
Benim sınav sonuçlarıma bağlı.
Heh. Arkadaşlar şimdi elmasımı kıyıp dur. Şunu alayım. Alt elmas verdi. Elmasımı kıyıp.
İyi ama maaşı.
Ben çünkü Labubu'nun çıkma şansı var.
Ben de benim sınav sonuçlarıma bağlı.
Aldım gittim. Oha. Ya beş yüz elmasım kaldı. Neyse. Hadi hemen açalım.
Arkadaşlar bir dakika. Aa arkadaşlar bu arada çok güzel bir pet çıktı. Hepsinin çıkmasını istiyorum bu arada ben. Bir oda değiştirdim. <laughs> Kendi odama geçtim. Çünkü kardeşimin gelme ihtimali yüzde yüz. Yani yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz. Hemen açalım. Balon köpek. Tamam. Bak iki, iki ayaklı gri kedi çıkmasın yeter. Hepsini okuyayım. <gasps> Çıktı. İnanmıyorum. Labubu. Hadi bir tane daha. Hadi gözünü seveyim. Balon köpek. Tamam. dört yüz elması düşme. Hadi labubu. Allah'ım inanamıyorum. Çıkıyor. Labubu. Labubu, labubu. Arkadaşlar, Labubu'nun çekilişini yapıyorum. Evet. Arkadaşlar bunun çekilişini yapacağım. Canlı yayında açıklayacağım. Yani arkadaşlar iki yüz canlı yayında açıklamayayım da iki yüz abone olunca açıklanacak. Herkes bu buraya e, buraya e, adını ve kodunu yazsın. Ve ab- şartlar abone olmak, bu video like atmak ve bütün shortslarım ve bütün videolarıma like atmanız gerekiyor. Arkadaşlar ve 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 ilk yorum atanları ve ilk ilk like atanları artık sabitliyorum. Aa, evet daha okulu gezmedik. Tamam, çekiliş petimiz yanımızda kalsın. Kalsın çekiliş petimiz. Hmm. Hemen okulun içine girelim. Arkadaşlar bu arada şükürler olsun ki okul değişmiş yani. Şükür. Yani Harry Potter'ın okuduğu okul.
Burası ne? Oha! Voleybol yapamadınız değil mi? O sırada voleybol da, o sırada voleybol yapmışlar. Ay, futbol yapmışlar. Güzel olmuş. Ay ama arkadaşlar benim en beğendiğim alan burası. Tamam. Yani Hello Kitty evi var ya. Oraya gibi yapmışlar. Ah. Ah. Dedim. Aa. Şimdi nasıl eder bu benim? Çok konsantre oldum. Ha. Aa, çok tatlı bir şey yaptım. Çok güzel. Kısım gene değişmemiş. Ama fazladan sandalye bir şeyler koymuşlar. O iyi olmuş. Oo, inanmıyorum. Çok iyi hasta. E, hastane vardı ya zaten. He, hemşire. Oo, çok iyi. Arkadaşlar hani hani oyunlarda bazen oyun hani diğer güncellemede bayağı sıkıntılar vardı ya. Acaba admin o yüzden mi? Arkadaşlar yok, bu direkt direkt şey okulum. Harry Potter. Acaba admin bu güncelleme yapabilmek için mi böyle sıkıntılar oluyor? Bence böyle. Ve okul büyümüş. Yani okulu büyütmüşler. Güzel olmuş. Ay. Yunanistan'da ben bunun babasına bindim. Arkadaşlar kaydırak ta şuraya kadardım. Bir de havalardan atlıyorsun Allah'ım. Ben bunu babasına bindim. Yemin ederim daha binmek istemiyorum.
Hadi şurada fotoğraf çekinelim. Bir dakika. Şöyle. Yazı nerede be? Ben galiba P K X yazısı gelmiyor. Evet, çok tatlı. Aldım. Şurada bir dans etmeden olmaz ama. on dört dakika olmuş daha. Daha yirmi dakika olacak da geçecekti. O. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Artık yeni gelen yeni gelen e, danslarda ses yok. Bakın bahsettiğim. Bir sıkıntı var galiba. <laughs> Çok iyi be. Aa! Çantamı sıkıştırayım. Acıkınca yerim. Elma şekeri. Şimdi dondurmam.
Donutlardan zaten bende bin beş yüz tane var, yiyebilirim. Tamam. Şimdi arkadaşlar güncellemeye uygun bir tane kombin yapmak istiyorum. Aa, bakın arkadaşlar bu arada artık saçımızı kuaföre gitmeden boyayabiliyoruz. O çok iyi olmuş yani. Yok ben bu üstü bir şey uyduramıyorum. Heh, bir uydu. <gasps> Şükür. Uyabildi yani. Dur en sevdiğim kıyafet kombini yapacağım. Hı. Hadi robotu gezelim. Robotta bir şey değişmiş mi? Ay bir Fashion Star atalım ya. Hadi yok bunu oynayalım. İkisi de şampiyonuz. Zırh giymeme gerek yoktu bence. Şunu giyineyim. Hı. En sevdiğim zırh zaten bu. Pizza guy.
Ay yes be. Arkadaşlar eğer sizde buzları varsa oyun ta bunun eğer bu da çıktıysa, eğer X'de şampiyonda oynuyorsanız benim taktiğimi uygulayabilirsiniz. Durmadan zıplayın. Sadece bilgisayardan oynayanlar da sadece X tuşuna baksın. Bak, bassın. Ben şu an full X, X tuşuna basıyorum. Oh my god. Çok zor. Sen de zırhsız olanlar kazandı. Neyse Fashion Star oynayalım. Yıl dönümü dersen benim ne giyeceğimi bütün herkes biliyor. Arkadaşlar bu arada iki yüz aboneye çok az kaldı. Ben özel dünyadayım ben. Açılmış olabilir. Ya arkadaşlar benim telefon... Ben sesi açmadım. Ben diyorum ki niye ses gelmiyor? He? Yuu. Sesim geliyor mu? Da. yirmi bir dakika mı? Podyum. Balo. Tamam. Ben artık nasıl yapacaksın? Ay, ay arkadaşlar videoyu bitirelim artık. Arkadaşlar hatırlatmam. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, çekiliş yapıyorum. Labubu çekilişi. Bu Pepsi'nin çekilişi. Adı zaten çekiliş. Arkadaşlar iki yüz abone olduğum e, iki yüz abone olduğumda açıklanacaklar. Şartlar. Arkadaşlar buradan Yapmazsanız ee, kazanamazsınız. Şartlar abone olmak, like atmak ve bütün shortslarım, videolarıma hepsine like atmanız gerekiyor. Çekilişimiz buydu. İkincisi, ikincisi iki yüz abonede açıklanacak. Üçüncüsü her videoma ve her videoma ilk ilk yorum atanı artık sabitliyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma like at, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.